Son dakika. Çavuşoğlu Ukrayna'nın başkenti Kiev'de. Çavuşoğlu mevkidaşı Kuleba ile görüştü. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Barış diplomasisi kapsamında Ukraynalı mevkidaşı Kuleba ile görüşen Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Ukrayna'nın, Türkiye'yi olası bir anlaşmanın güvenlik boyutunun garantörleri arasında teklif ettiğini ve Rusya'nın buna itirazı bulunmadığını söyledi. Bakan Çavuşoğlu, ateşkes umudumuz arttı, iki liderin bir araya gelme olasılığı var, dedi. Kuleba ise, Türkiye'yi garantör olmasını istediğimiz ülkeler arasında görüyoruz, diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı sonrası Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya'nın ardından Ukrayna'da da temaslarda bulundu. Bakan Çavuşoğlu, Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba ile Ukrayna'da ortak basın toplantısı düzenledi. Bakan Çavuşoğlu, insanların ülkelerini terk ettiğini gördük. Bu savaşın durdurulması, akan gözyaşı ve kanın durdurulması gerekiyor. Biz ilk günden beri çabalarımızı sürdürüyoruz. Antalya'da iki bakanı bir araya getirdik. Belarus görüşmeleri sürerken bizim çabalarımız da devam ediyor. Dün Moskova'daydım. Oradaki görüşme hakkında Sayın Kuleba'ya bilgi verdim. Cumhurbaşkanımız bugün Zelenski'nin ardından Sayın Putin ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Türkiye başından beri ilkeli bir tutum sergiledi. Vatandaşlarımızın tahliyesini gerçekleştirdik. Ukrayna yönetiminden çok yardım gördük, kendilerine teşekkür ediyoruz. Şeklinde konuştu. Açıklamasının devamında, bu toplantıya da ev sahipliği yapmak isteriz. Savaşlar hakkında bir şey demek zor ancak bu görüşmeler sonrası ateşkes umudumuzun arttığını söyleyebiliriz, dedi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.